Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 9. sınıf kaynak önerisiyle geldim. İlk olarak videoya geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Bu videoda herhangi bir reklam veya işbirliği yoktur. Hepsini kendim çözdüm ve öyle tavsiye edeceğim. İstenen bir videoydu. Şimdi geçebiliriz videoya. Arı Yayınları'nın bu paragrafın ritmi kitabı çok güzel. 2024 model, yani yeni müfredat değil. Biliyorsunuz ki ben yeni müfredatta okuyorum. Bu yüzden sizlere önerim yeni müfredat olan bir paragrafın ritmi test kitabı almanız. Soruları cidden çok güzel. ÖSYM'ye hazırlıyor. İçinde bu şekilde ÖSYM sorusu verip nasıl çözmeniz gerektiğini anlatıyor. Konuların çıkma durumu da var bu şekilde. Ve ayrıyeten de konu başlıklarına göre ayrılmış konu anlatımları da bulunuyor. Yani siz buradan rahatlıkla testlerinizi çözmeden önce tekrar edip sorularınıza geçebilirsiniz. Şu anda videolarımda görmüş olduğunuz Ens Yayıncılığın paragraf kitabını kullanıyorum ben. Bunda da aynı şekilde konuları çözmeden önce bu şekilde parçalar veriyorlar. Sorularınızı nasıl çözmeniz gerektiğini anlatıyor. Şöyle benzer sorular veriyorlar ve cevabın nasıl, ne olduğunu söylüyorlar. Konuları bitirdikten sonra paragraf egzersizlerine geçiyoruz. Bu şekilde günlere ayrılıyorlar. 30 günü bitirince daha zor bir paragraf deneme günlüğüne geçiyoruz. Ayrıca testleri kaç dakikada çözmeniz gerektiği yazıyor bu şekilde. Yeni müfredata uygun çap yayınlarının 5 tane fasikülü var elimde şu anda. Matematik bu şekilde. Bunu bize matematik hocamız önermişti zaten. Bu yüzden sizlere öneriyorum. Çok güzel bir yayıncılık. Bu şekilde içinde çerez sorular var. Konu pekiştirme yerleri de bulunuyor. Ve konuları kısaca anlattıkları bölümlerde yer alıyor. Yeni müfredata uygun çap yayınlarının fizik fasikülleri bulunuyor elimde bu şekilde. Bunları da öneriyorum. Cidden çok güzel. Aynı şekilde matematiğin fasiküllerini de çok fazla öneriyorum. Kesinlikle almanız gerekenlerden biri. Konuları çok rahat anlıyorsunuz ve sınav haftalarında çok kolaylık çekiyorsunuz bana kalırsa. İçinde bunlar bulunuyor. Bu şekilde konu anlatma yerleri de var ve sonra da böyle soruları oluyor. Ayrıca testli soruları da var. Üçgen Akademi'nin bu iki test kitabını kullandım ben. Kimya ve coğrafya olmak üzere.
Test kitaplarının içinde de konu anlatımı olan kısımlar var. Konularınızı buradan pekiştirebilirsiniz. Cidden çok yararlı oluyor arkadaşlar. Böyle liseye geçmiş, şu anda bu videoyu izleyen 9. sınıf arkadaşlarımız varsa bana kalırsa bu şekilde test kitapları size daha uygundur ve daha güzel oluyor. Sınav haftaları falan çok rahat ediyorsunuz. Bana kalırsa sorular gayet kaliteli ve güzel. Ben bu test kitabını çözerken gayet zevk alıyordum. Hep çözmek istiyordum. Test kitaplarınızı alırken yeni müfredata uygun olup olmadığını dikkat ederek alın. Bu da aynı şekilde uygun. Konu başlıklarına göre ayrılmış konu anlatımları bulunuyor bunun içinde de. İçindeki sorular da bu şekilde gayet güzel. Edebiyatta bence bilgi sarmalı almanız size yetecektir. Çünkü gayet güzel anlatılmış ve içinde konu anlatımları bulunan sarmal testler de var, tema testleri de var, bilgi alanları, öğrenme testleri bu şekilde zaten burada da var. Yazılıya hazırlık kısımları bayağı faydalı oluyor. Hem böyle lisede nasıl sorular çıkabileceğini görebiliyorsunuz. Ve müfredata uygun. Kesinlikle buna bakarak alın çünkü çok önemli. Şimdi göstereceğim çoğu test kitabım bilgi sarmalı. Yani çoğu bile değil, hepsi. Tarihten de aynı şekilde bilgi sarmalını öneriyorum arkadaşlar. İçinde konu anlatımları var. Ben genellikle sınav haftaları bu konu anlatımlarını falan okuyordum. Hatta şimdi size bir göstereyim. Bu şekilde bayağı ayrıntılı yazılmış bilgi alanları var. Gayet yararlı oluyor. Sorular da bir o kadar kaliteli cidden. ÖSYM'nin sorularını da bu şekilde aralarda veriyor. Biyolojiyi sevmeyen bir 9 sınıf öğrencisi olarak cidden benim en çok yararım dokunan bu kitaptır. Sınav haftaları konu anlatımlarına bakıyordum veya biyoloji derslerinden sonra buradan tekrar ediyordum. Kısa ve öz bu şekilde bilgi alanları var ama cidden çok yararlı oluyor. Bilgi alanlarından sonra bu soruları çözmek çok zevkli oluyor çünkü hepsini çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Konuları bitirdikten sonra bu şekilde tema testleriniz bulunuyor. Tema testlerinizi çözüp de bütün konuları aynı anda tekrar edebiliyorsunuz. Fizik ve matematiği aynı anda göstermek istiyorum bu şekilde. Çünkü zaten çapları önermiştim. Çapları çözdükten sonra gelin buradan bilgi sarmalının testlerini çözün. O zaman konuları gayet rahatlıkla anlayabileceğinizi düşünüyorum.